Bunu siz mi kurdunuz mahkemede? At izi, it izine ne çabuk karıştı böyle. Senin hayatında bundan sonra Tayfun diye bir isim yok. Benim canımı sıkma. Vallahi benim canım yeteri kadar yandı. Bundan sonra kimin canı sıkılmış, sıkılmamış benim pek umurumda değil. Diklik yapma lan. Ne döndüğünü anlatmadığınız sürece beni burada hapis tutun. Aksi takdirde salarsanız... ...ben o herifin yine peşine düşerim. Kişisel husumetim var, olmaz. Ayların emeğini çöpe attın zaten. Herif polis katili. Neden çıkmasına müsaade ettiniz? Büyük bir yapılanmanın parçası olduğu için. Neler biliyorsun anlat. Önce siz sonra ben. Eğer söylediklerim işine yaramazsa... ...operasyon bitene kadar beni burada tutun. Üstünden önemli miktarda para akışı gerçekleştiriyorlardı. Yapılanmanın başını bulmak için... ...onu dışarıda tutup izlememiz gerekiyordu. İçeride beni kim etkisiz hale getirdi? İstihbarattan bir arkadaş. Tayfun'un yanına birini mi soktunuz? ...sokmuştuk. Senin sayende artık devre dışı kaldı. İçine ettin her şeyi. Şimdi senin yüzünden kim bilir kaç insan zarar görecek. Beni bayıltıpa mı çıkarttı? Seni iz bırakmadan taşımak için... ...Tayfun'un izini kaybetti. Allah'tan teşkilatta senin gibi hıyar olmayan profesyoneller de var. Temizlediğin adamları da yok etti. Öyle çıktı. Eğer fark edilseydin... ...Tayfun'un tepesindekiler Tayfun'u devre dışı bırakırdı. benim yüzümden elinizde bir şey kalmadı. Kına yak. Tayfun'un taşıdığı paraların nereye götürüldüğünü biliyorum. Nasıl? Mekana girerken deşifre olma ihtimaline karşı zırhlı araca takipçi cihazı kurdum. Araç nerede? Söyle. Ne de operasyona dahil edin. Pazarlık mı yapıyorsun sen? Üstümden görev talep ediyorum. Reddedildi. Tayfun'la işiniz bittikten sonra onu salacaksınız. Bunu biliyorum. Ya ne oğlum Tayfun kim? Bir maşa. Onu almak için açığa mı çıkalım? Çıkalım. Paralar ortalığa döküldüğüne göre el değiştirecektir. Tayfun paraları kime teslim edecek? İzin verin onları bulayım. Tayfun'u alayım. Tayfun'u alacaksın. Gözümüzün içine baka baka gırtlağını sıkacak adamına. Tayfun'u burada tutalım. Operasyon bitene kadar. Bittikten sonra da mahkemeye çıkartalım neyse olsun. Kılına dokunmayacağım. Vallahi müsteşar bey. İster beni burada hapis tutun. İsterseniz de görevden atın. Ama ben MKC'ye bunu yapanı bulurum. Tayfun'u bulacaksın. Parayı kime teslim ediyorsa öğreneceksin. Müdahale etmeyeceksin. Biz destek göndereceğiz. Bana bak. Bu operasyon çökerse her koşulda senden bilirim. Yakarım sicilini. Bir daha AVM kapısında güvenlik işi bulamaz. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.